Günaydın.
Günaydın.
Kahve almaya gideceğim. Benimle gelmek ister misin sevgili sevgilim?
İsterim tabii ki. Sınıfta görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha, tık doğdu güneşim.
Günaydın.
Ne kadar etkileyici, nazik, tatlı, şirin bir kız.
Da kendisi senden pek etkilenmiyor gibi duruyor.
Ya da bunun farkında değil. Şimdilik. Oğlum ama var ya dün görecektin. Sarp'a böyle bir atar yapıyor, bir atar yapıyor, bir gözüme girdi anlatamam sana.
Olur ya. Olur, niye olmasın yani?
Ya karnım acıktı. Para var mı senin?
Var üç beş bir şey.
İyi tamam, borç yazarsın.
Senin baby film geliyor.
Ha? Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Parayı T L ve cash olarak istiyorum. Sonra üzerimde yok falan olmasın.
Erken heyecanlanıyorsun. Yapma. Neden? Çünkü gönül almak benim işim kardeşim. Rahat ol.
Vallahi pek öyle gözükmüyor ama. Hadi bakalım dediğin gibi olsun.
Sen bize bir kahve al, ben geliyorum şimdi.
İyi be, tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, hayırdır sen tek gelmişsin bu sefer.
Ödevimi evde unutmuşum da ben geri döndüm onu aldım. Onlar da benden bir beş dakika önce falan gelmiştir herhalde.
Bayağı değiller ya, tek bıraktılar yani seni. E sen bana söyleseydin ben gelip alırdım seni.
Yok ya, gerek yok. Zaten tek minibüsle geldiğim sürece çekilir bir işkence oluyor.
İyi peki tamam, sen bilirsin. Yani ama hani eğer yarın öbür gün olur da senin için hiç böyle çekilmez bir işkence falan olursa haber ver.
Tamamdır.
Bu arada sen saçlarını haftalardır ilk kez toplamışsın.
Evet. E, kötü mü olmuş?
Yok, yok ben, bence çok güzel yani. Ben öyle bir şey demek istemedim. Çok yakışıyor hatta sana.
Heh. <laughs> Tamam iyi bari. Olcan çünkü sürekli dalga geçtiği için toplu saçımla.
Ya sen ona ne bakıyorsun? O tabii kardeşi güzel olmasın, kimse bakmasın diye.
He bu bir abi taktiği yani.
Ya biraz öyle. Tamam, aramızda kalsın.
Hay adiler sizi. Neyse senden duymaya alışık olmadığımız bir nezaket içindesin Tolgacığım. Hayırdır?
Hayırdır? Ee, terapiler.
Terapiler derken?
Ya işte bu duygularımı kontrol etmek adına bir takım destekler alıyorum. Ama yani çok yakın bir zamandır, yani çok kısa bir süre, daha yeni başladı yani, öyle uzun bir süre değil.
E tamam, bu çok iyi bir şey Tolga. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Çok sevindim adına.
Sağ ol.
Neyse ben zil çalmadan gideyim de kütüphaneye bir ders çalışacağım.
Olur.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Lan ya niye böyle saçma sapan hareketler yapıyorsun oğlum sen ya? Altı üstü soru soracaksın. Diyeceksin ki günaydın, nasılsın, iyi misin? Cevabını alacaksın karşılığında. Yani niye bu kadar elini ayağını terliyor kızın karşısında?
Uf, Doruk ya. Ben sana annene söyle demedim ki. Çok tatsız oldu böyle.
Yok güzelim yok. Tatsız olmadı. Annem gereken cevabı almış oldu sadece.
Daha da gıcık olmuştur bana.
Ya olmadı diyorum bir tanem. Niye güvenmiyorsun sen bana? Hem ayrıca annem seni akşam yemeğe davet etti. Orada her şey hallolur, rahat ol.
Doruk hayır, ben gelemem.
Asiye saçmalama ya, ne demek gelemem?
Annenle böyle bir durumda kalmak istemiyorum ya. Daha kadın bana yeni oğlumdan uzak dur dedi. Ben size nasıl geleyim yemeğe?
Asiye lütfen bir tanem, ben istiyorum bunu.
Uf Doruk ya, eğer ben sana o akşamki konuşmayı anlatmasaydım böyle bir şey olmayacaktı. Keşke söylemeseydim. Israr etme bak, gelmeyeceğim.
Ay yeşil erik. En sevdiğim.
Biliyorum. Kafana cam çerçeve inmeden önce seni son gördüğümde o kadar iştahlı yiyordun ki o erikleri. Sevmeyene sevdirirdin yani. Ya bir de aramızda kalsın ama Aybike ben o çiçek miçek olaylarını çok saçma buluyorum. O yüzden de elim boş gelmeyeyim dedim. Çiçek yerine bunu getirdim işte sana.
Anladım. Gayet iyi yapmışsın, sağ ol.
Ya Aybike, yani eğer o yeşil erik falansa yalnız sağ ol ama ben çok sevemiyorum. Benim dişlerimi kamaştırıyor. Öyle değil değil mi?
Yok. Zaten sen yeşil elmacısın biliyorum.
Doğru. Ben yeşil elmacıyım. Bingo. Lan oğlum senin neden elin ayağın titriyor bu kızın karşısında ya? Niye kemküm ediyorsun sürekli? Düzgün bir şekilde konuşacaksın ya. Bir, bir sakin ol. Hadi bak kendine gel. Aybike, hani ben seni böyle okulda falan görüyorum ya. Seni böyle her gördüğümde ne bileyim benim böyle bir içim bir huzur doluyor. Lan bu ne oğlum, dede gibi geri zekalı mısın sen ya?
Of, Aybike ben sana ne diyeceğimi bilmiyorum ki ya. Hayır yani ne diyeceğim onu da kestiremiyorum. Desem mi demesem mi onu da bilmiyorum zaten. Ben oğlum Tolga nereden bulaştım sen bu işe ya?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçe.